Mutlu anların hayatta birkaç saatle kısıtlı olması ne acı. Olanları hatırlayarak mutlu olmak da başka bir acı. Neden uzun sürmez ki? İlelebet hep öyle kalsa, donsa ya hayat. Hatta dünya dönmese, bizim dışımızda her şey yerinde saysa, anda kalsa. O hatıraları hatırlayarak avunmak yoruyor artık beni. Allah biliyor ya, mutlu olmaktan korkar oldum. Hep hatıralarda kalacak ve ben bir daha mutlu olamayacakmışım gibi. Hep o hatıraya sarılacakmışım gibi. Bir çocuk düşünün. Elinde basit bir oyuncak. Tek başına oynuyor. Sonra onun bu güzelliğini birileri kıskanıyor ve çekiyorlar, alıyorlar elinden oyuncağını ve neşesini. Korkuyorum hatırayla yaşamaktan, elimden neşemin alınmasından.